Oy, hadi bakayım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hazır mıyız?
Ya,
Hop.
İlk defa mı oynuyorsun klasik oğlum?
Hadi bakayım. Oha, ateş atıyorum lan adamlara.
ya yok abi.
Oy bak ben Ersin'e gidiyorum beyler.
Planörü denemek
<laughs>
takip eden.
Adamın rahatlığa baksana.
Lobiye geleyim kardeşim.
Oo.
Evet. Şöyle bir girişi var.
Oy yerde ölü insanlar var ha baksana.
Aynen. Kanka benim gelişim bir yarım saat sürüyor.
Var mı lan böyle?
Oha! Ha böyle mi durayım?
Böyledir abi. Şunun güzelliğine baksana. Mükemmel duruyor lan.
Abi çok iyi duruyor yani.
O baygın. Gel.
Abi ezebilirsin ha.
Böyle.
Abi gelmek üzereyiz size.
Şöyle deseni değiştirebiliyoruz. Bak kanatlar gitti. Bir de bu hali var.